Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Brawl Stars kupa kasma videosu daha yapıyoruz. Yanımda Hamza Kanekici var.
Hayır, Brawl Stars yapmayalım bence. P U B G yapalım.
Hayır, çok geç.
Aa! Hayır. Ya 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 ya.
Arkadaşlar birazcık Brawl Stars oynayacağız. Birazcık da P U B G oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ama ilk Brawl Stars. Hamza gir bakalım Brawl Stars'a. Hamza gelsin, biz de giriyoruz.
Ya bir, bir,
Ve arkadaşlar videomuza ilk P U B G ile başlıyoruz. Sonra da ee, şey hep Hamza ama keskin nişancı girsek olur mu?
hayır, ben on beş tur yaptım. Keskin nişancı girdi. İki tur P U B G oynarım.
Tamam, olur. İki el keskin.
Peki ben?
Bir el keskin nişancı, bir elde Musa.
Ya ya iki elde. Arkadaşlar benim videoları da izleyin. He, o kadar uğraşıyorum, emek veriyorum. Hem shortsları izleyin ya. Olur, siz yaparsınız bir şeyler.
Yapmayın arkadaşlar. Bu beni ne yapıyor söyleyeyim mi? Hiç bu beni dinlemiyor. Lan dur dur.
Arkadaşlar yapmayalım. Arkadaşlar eğer yapmazsanız Berat'ın kanalı altmış iki aboneye falan düşer.
Hayır ya, yapmayın.
Tamam işte o zaman benim kanalıma da şey yapın arkadaşlar. Olur mu? Biz de emek veriyoruz yani. Emekçinin hakkını verin.
Lan dur bir dur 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 dur. Arkadaşlar bekleyin, ben geliyorum. Ee, geldim arkadaşlar. Hamza da geldi şuradan.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm. Arkadaşlar bu iş videolar yapsak çok iyi oluyor ama biraz bazen istemiyor.
Arkadaşlar haklıyım. Oo, kıyafete gel.
Hamza nasıl, güzel mi kıyafetim?
Arkadaşlar size kıyafetlerimi göstereyim. Bakın, bakın. Sonra bu var. Sonra bu var. Ama
Sonra bu var. Sonra bu var Hamza.
bir de keskin nişancı varmış.
E sonra keskin gireceğiz.
Keskin mi?
Keskin nişancı işte.
Yap, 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 yap. Arkadaşlar kafamdaki şeyi beğenenler ee, benim videoma, yani benim kanalıma abone olsun. Adım Hacker bin doksan dört. Biraz hacker adı gibi duruyor, duruyor ama hacker değil. Yani
Arkadaşlar bu çocuk eskiden var ya P U B G'de on adam, Brawl Stars'ta dört, Roblox'ta e, yirmi tane e, adam hackledi. Yani bunun kanalı da hani ne değil ne bileyim.
arkadaşlar Berat da eskiden yemin ediyorum ki e, Roblox'un sitesine ekleyecek.
Yani evet o da var.
Yani arkadaşlar abone olur ama yani hackerlar olur.
Arkadaşlar ben gerçekten eskiden site Roblox'a eklemedim.
Yani bana Roblox'un
Yani yalan atıyor arkadaşlar. Şu çocuğa bakın ya. Ya şu çocuğa bakın ya. Ya çocuğa bak.
arkadaşlar yalan söylüyor. Ama geçen gün bana dedi ki Roblox'ta yirmi otuz kırk tane adam ekledim dedi.
Aynen kanka, aynen aynen.
Doğru söylüyorum Berat, yalan mı?
Oğlum sen ne diyorsun lan?
Bana.
Lan birazcık yalan söyleme lan.
Bana öyle deme.
Lan biraz adam ol lan. Lan biraz yalan söyleme.
Arkadaşlar yani birinizin hesabı eklediyse sevgiliniz Berat'ın yüzünden de olabilir.
Lan günah girme lan.
Arkadaşlar hep olur lan.
Lan bir günah girme lan. Lan bir yalan söyleme lan. Ulan Hamza. Ulan Hamza bir yalanla girme ya. Bir yalan söyleme. Bir günah girme Kasım ya. Bir günah girme Kasım ya.
Kardeşim yalan söylemek yok. Ben doğruyu söylüyorum.
Kasım. Kasım bir günah girme ya.
Senin bana söylediğini söylüyorum oğlum.
Ya bir günah girme Kasım ya. Kasım bir yalan söyleme ya. Kasım bak. Kasım. Sen doğru düzgün konuşmayı bilmiyor musun?
Abi kardeşim bak.
Kardeşim. Bak Kasım.
Hesap eklemiyorum mu lan?
Kardeşim ben
Berat futbol diyor.
Kas
Eğlence kanalı diyor.
Kalsın.
Eğlence kanalları kesin bir tane şey ekleyebilir. Berat olan.
Kalsın biz. Kardeşim biz. E,
Abi, evet.
e, insanları kalsın biz insanları eğlendirmek için varız, tamam mı? Sen bana yalan atmak zorundasın sen de. Sen bana yalan atıyorsun yani.
Abi, sen eskiden küçükken e, on tane Roblox hesabı eklememiş.
Sen kim oluyorsun da bana yalan istiyorsun lan? Ya onu karıştırma. Arkadaşlar bu çocuk sırf yalan atıyor.
Aa,
Ben de küçükken öyle bir şeyler yapmadım yani ya.
ya arkadaşlar ya bana de Eymen de biliyor.
Arkadaşlar yalanın yalanın dizi ya ne? Arkadaşlar yalanın dizi ya. Yalanın dizi. Yalanın dibini yaşıyoruz şu anda sizlerin önünde. Hem de gözlerin önünde. Arkadaşlar bir kere bu çocuk bak ben de biliyorum. O da biliyor. Yapmadım arkadaşlar ya. Ya sen kim oluyorsun ya? Ya sen kim oluyorsun da benim Roblox hesabı çaldığımı doğruluyorsun?
Arkadaşlar bana söylemişti. Ama ben bugün kanalımın adını değiştireceğim. Hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar hakkınızı helal etmezseniz ben de size etmem.
Berat kendimizi öldüren mi?
Aynen ben de aynen ben de S A ben de S A L O K'yim ya.
Ben bir tane
Kar. K M K.
He.
Bu Z T kıllı bacak mı yoksa Hamza mı?
Adam mı?
Allah inşallah Hamza ölür ya Rabbim. A
Gel lan bu adam.
Arkadaşlar Hamza küfür ediyor bu arada. Ailesine söyleyeceğim onu şimdi.
Lan. Berat.
Arkadaşlar Hamza küfür ediyor.
Arkadaşlar ben küfür etmiyorum. Ee, Berat küfür ediyor. Haberiniz olsun.
Aynen ben şurada bir tane ane anı dedim lan az önce. Anam ane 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 anı dedim lan. Birazcık insaf olsun lan.
Berat. Oğlum bugün var ya hatta Eymen'in şeyinde miydi? Falan.
Eymen'in kanalındaydık ya. Ee, keskin nişancıda üç dört tane A V M bulduk. Hatta altıydı.
Ve yedi yedi.
Ay maşallah ne bulduyduk ama.
Kanka buraya gelmezsen ölürüm kanka bu arada.
Kaç leş?
dört ay bir.
Benim de.
Hanginiz ikinci? Allah Allah, tüm paketlerim bitmeyen bu enerji. Yüzde yüz enerji.
İzleyiciler, nasılsın? Tek tek diyorsun hala umurumda bile değil.
Öteler ama alerji. Yolunda mı değil iş, hanginiz ikinci?
Berat'ımız ikinci.
Ya senin ya, senin ya. Neyse arkadaşlar biz Brawl Stars'a geçelim. İşte arkadaşlar Brawl Stars'a girişimizi yaptık.
Arkadaşlar işte benim kapatmam gerekiyor.
Küstüm Hamza'yla da bir daha video çekmeyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar gidip beni sattı öyle.
Arkadaşlar ben kimseyi satmadım. Hamza öldü, ben de Brawl Stars'a girdim. Hamza herkesi sattı buradaki.
Ya bir yalan.
Ama ta daha çok sattı ya. Yüzde yüz nerede? Bu nasıl bir Hamza'yı? Yüzde yüz Hamza. Ben odayı kurdum, gel.
Ne odasını gördüm?
Ay oda diyorum şey. Dostluk maçına hadi gel.
Belan olmaya geliyorum Berat.
Aa bas ya. Dur oğlum, kabul etsen. Arkadaşlar tüm botlar açık değil tabii ki de.
Botlar aç.
Hiç bot açık.
Berat çift hesaplaşma yap kanka.
Hayır.
Ay senin.
Tamam lan, bekle.
Çift hesaplaşma yap, bir öyle yapalım. Enerji. Enerji. Öyle olsun.
<laughs> Amca kapatırsın Hamza.
Ya Hamza hazır ver ya. Ham Eymen.
Oğlum grup otomatikman arıyor. Tamam o zaman bay bay.
Hamza hadi hazır ver. Arkadaşlar şimdi Hamza'yı pataklayacağım şimdi. İkicik pataklayayım bakalım da aklı başına gelsin.
Arkadaşlar zaten Berat botun teki. Botun önde gideninin önde gideni.
Ağlak Hamza.
Bebe, bebelak Berat.
Hamza ağlama.
İkinci bebe ağlama. Daha ölmüş.
Yavaş dal lan bebelak.
Ay ölmemiş lan.
Aa orada bebelaksın.
Sen derban derken bari
Fark etti.
yolun uzundu aşk.
Aşkın.
Gel lan buraya gel. Berat'ı öldür kanka. Bak.
Hadi lan kanka. Hadi lan bot abi. Ya bot abi yapma. Kaç bot abi. Bot abi adamın dibisin sen. Bot abim.
Gel lan buraya gel.
Bot abi kaç. Gözünü seveyim bot abi kaç. Heh, tamam şimdi.
Hayır.
Adamım lan bebelak. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Beni izle Hamza.
Ah boğazım. Hayır.
Hayır. Kaç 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 kaç.
Hayır.
Kaç. Hayır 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 ya hayır ya.
Hayır.
Ya. Seni gidi fındık kırgın.
Hayır.
Ya bota öldüm ama.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar şimdi Hamza'nın içinden geçeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Öyle böyle değil şimdi. Şimdi işte.
Arkadaşlar da, da konuşmayı bilmiyor.
Arkadaşlar daha oyun oynamayı bilmiyor ki.
Senin oyun oynamış, senin yaşın kadar oyun oynamışlığım.
Aynen aynen. Hadi hazır ver.
Ana benim şey bir savaş kazanırsam şey oluyor lan. Ben altı bin dokuz yüz kupa falan oldum.
Hamza bir şey takip ay ta, e, şey yapacağım. Sen eşsin. Sen neysin? Göremedim. Sen eş misin?
Look at me.
Değil mi? Botu ölüyormuş gidip.
Biz öyle kolay kolay Anam. Gelin lan. Arkadaşımı da öldürmüşler.
Ben öl- öldürmüş olabilirim.
Tamam gel, ben de şimdi senin şimdi belam olayım.
Hamza'nın üstüne uç. Ben şom ağzıma tüküreyim. Hiper şarj. Hamza bebela. Hadi bakalım dur deme akalım. Herkesi ta patakladım deme akalım.
Daha, daha ölmüş. Bir de bana bir şey diyor. Oğlum gel bir aynı takımda olalım.
Herkesi patakladım. Hazır ver. Saplayacağız merkeze.
Evet.
Ya canım çok kötü az. Canım çok kötü az.
Ben tek hiç vallahi senin içinden geçerim var. Senin var ya hiç hiç geçmeyi bırak senin
Kızma tamam mı? Ben de öldüm.
senin kafana tik.
Lan biz ikimiz daha güçlü oluyoruz. Niye böyle oldu?
Hayır ya. Berat ya. Oğlum sen daha bir tamam lan öyle olsun. Sen bunu istedin Berat.
Nasıl yaptın lan öyle? Dur ben de. Kanka ikimiz de Colt alalım.
Allah almayayım hayır. Hayır hayır. Berat bugün okula gideceğiz mi?
Evet.
Saat kaçta?
Bir buçukta.
Saat on. Aa, on beş dakikamız kalmış arkadaşlar.
Lan ben videoda olduğumuzu unuttum.
Tamam ben de.
Arkadaşlar pardon, ben videoda olduğumuzu unuttum. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. B Y Milye.